Merhabalar arkadaşlar, yeni derse hoş geldiniz. 24. dersteyiz. Dersimizin konusu el-idafetu izafe, yani isim tamlamaları. Örneklerle başlıyoruz. Hâzâ kitabut tilmizi. Bu öğrencinin kitabıdır. Hâzâ mübteda, kitabut tilmizi haber. Haber kısmı tamlama olmuş. Muzaf muzafın ileyhten oluşmakta. Kitabut tilmizi. Kitap muzaf, tilmiz muzafun ileyh. Muzafun ileyh her zaman mecrur gelir. Lebistu hateme fiddatin. Lebistu ben giydim, taktım, kullandım. Hateme fiddatin, gümüşten olan yüzüğü. Lebistu fil tufaili, hateme fidda mef'ul. Mef'ul isim tamlamasından oluşmuş. Min fiddatin, min anlamı taşıyor arkadaşlar bu. Yukarıda da li anlamı taşıyordu. Lit tilmiz. Uhibbu salatel leyli, yani fil leyli. Uhibbu fiil, ene faili, salatel leyl mef'ul oldu arkadaşlar. Mef'ulun bih oldu. Evet, kaidesine bakıyoruz. El-idafetu izafe nisbetun bir ilişkidir. Beyn ismeyn iki isim arasında bir ilişkidir. Ala takdiri harfil cer, harf-i cer takdiriyle. Harf-i cer takdiriyle iki isim arasında bir ilişkidir izafe. Hâzâ kitabut tilmizi, yani lit tilmizi. Lebistu hateme fiddatin, yani min fiddatin. Uhibbu salatel leyli, yani fil leyli. Gördüğünüz gibi harf-i cer takdiriyle iki isim arasında bir ilişki var. Kitap, tilmiz, kitabı tilmiz, kitap lit tilmiz. Hatem fidda, hateme fiddatin, hateme min fiddatin. Salat leyl, salatel leyl, salat fil leyl. Bu mantığı, bu ilişkiyi yakalamamız gerekiyor. Pekala, izafenin faydası ne? Niçin iki tane isim birleştirilir, tek bir isim gibi muamele görür? Hâzâ kitabu Halidin, kitabu Halidin. Bu Halid'in kitabıdır. Hâzâ mübteda, kitabu Halid isim tamlaması olarak haber. Hâzâ kitabu raculin, bu adamın kitabıdır. Halid marife, racul nekire. Marife olan bir kelimeye isim izafe edilirse ne olur? Nekire olan bir kelimeye izafe edilirse ne olur? Bu iki sorunun cevabını arıyoruz.
Kitap Halid'indir. Kitab-ı Halid'in. Zaten li anlamı var ikisinde de. Pekala, bakıyoruz aşağıya izahatta. Şimdi bize yazarımız açıklayacak. Marifeye izafe edilirse ne olur isimler? Nekre izafe edilirse ne olur? Bu iki sorunun cevabını arıyoruz. İn kulte, sen desen ki kitabın, kitabın desen fehuve nekiretun, nekiredir bu. Hangi kitap, kimin kitabı hiçbir şey belli değil. Fehuve nekiretun. Li'ennehu, çünkü o la yu'rafu, bilinmiyor. Kitabu men huve, kimin kitabıdır o? Fe in kulte, desen ki kitabu Halidin, Halid'in kitabı desen, fakat urife, bilinmiş olur kimin kitabı olduğu. Fe izafetuhu, kitabın izafesi ila Halid, Halid'e olan izafesi izafetuhu ta'rif. Buna izafetü ta'rif deniliyor. Marife olan bir şeye izafe edildiğinde kitap nekireydi, Halid marifeydi. Halid'e izafe edilince kitap da marifeleşti. Marife olan bir isme izafe edildiğinde muzaf da marife olur. Faydası ne oldu? Ta'rif oldu. Evet, efadetü ta'rif. O marife faydası verdi. Marife olan bir isme izafe edilen isimler marifelik kazanır. Ve emma izafetu kitab ila racul, Halid değil de racul gibi nekire bir kelime izafe edilirse fakat hassastahu, onu tahsis etmiş olursun. Min beynil kutub, kitaplar arasında onu hususileştirmiş olursun. Tahsis faydası verecek. Fela yansariful fikru, fikir dönmez. İlâ ennehu kitabu imraatin, o bir kadının kitabıdır. Ev sabiyyin, ev sabiyetin, bir erkek çocuk veya bir kız çocuğunun kitabıdır gibi bir fikre yönelmez insan. Doğrudan ne oldu? Adamın kitabıdır. Kadının değildir, çocuğun değildir, öbür çocuğun değildir. Kimin? Adamındır. Dolayısıyla burada da tahsis vardır. Nekire olan racül kelimesine nekire olan kitap kelimesi izafe edilmiş. Nekirenin nekireye izafesi arkadaşlar taksis faydası verir. Taksis. Hususileşti. Yani marife değil ama taksis var. Şimdi burayı tekrar açıklıyor. Fe izafetul ismi, ismin izafe edilmesi ilel ma'rifeti, marife izafesi tec'aluhu ma'rifeten. O ismi marife kılar. Bir isim marifeye izafe edilirse marife olur. Ve idafetuhu ilen nekirati, nekire olan bir kelimeye, bir isme izafe edilirse tukallilu, azaltır. Min şuyu'ihi, onun yaygınlığını ve umumihi, umumiliğini. Yani şuyu' umum ne demek burada? Yani kitab-ı racül dediğimiz zaman İmraet çıkıyor, kadın yani. Çocuk çıkıyor, öbür kız çocuğu çıkıyor. Yani bu ne oluyor? Alanı daralmış oluyor. Tam marife olmuyor ama taksis oluyor işte. Taksis dediğimiz şey şuyu ve umumun daralması demek. Şuyu yaygınlık, umum da yaygınlık. Bunların daralması alanı daraltıyor, marifeye yaklaştırıyor. Tam marife olmuyor ama marifeye yaklaştırıyor. O zaman özetliyoruz şöyle, aşağıda da söyleyeceğiz. Marife, ya bir isim marifeye izafe edilirse marife olur. Bir isim nekire izafe edilirse taksis olur. Bu ikisini bilmemiz lazım. Nekire olan bir isme izafe olursa taksis olur. Marife olan bir isme izafe olursa tarif olur. Marife olur. Kaide. Tufidul izafetu, izafe fayda verir. Tarifel mudaf. Muzafın marifeliğini fayda verir. Muzaf olan birinci kısmı marife kılar. Yani muzaf, muzafun ile birleşince ikinci kısım marife ise birincisi marife olur. Ne zaman marife faydası verir? İmkânel mudafu ileyhi marifeten. Muzafun ileyhi marife ise muzaf da marifeleşmiş olur. Örnek: Hâzâ kitabu Halidin. Bu Halid'in kitabıdır. Kitap Halid'e izafe edilmiştir arkadaşlar. Tarif faydası vermiştir. Kitap marifeleşmiş, Halid'e izafe edilmekle. Ve taksisahu, taksis faydası verir. İnkâne nekireten, eğer ki muzafın ileyhi nekire ise. İkinci kısım nekire ise muzaf da ona izafe edilmekle taksis faydası verir. Örnek: Hâzâ kitabu raculin. Bu adamın kitabıdır. Adamın kitabı olunca hakiki anlamda marife olmuyor. Hangi adam belli değil çünkü. Ama kadın olmadığı belli, çocuk olmadığı belli vesaire. Dolayısıyla marifeye yakın oluyor. Buna biz taksis diyoruz. Son olarak söylüyorum. Bir isim marifeye izafe edilirse tarif faydası verir. Yani o izafe, o isim tamlaması tarif faydası verir. Bir fayda olması lazım. Yoksa durup dururken izafe olmaz. Nekire olan bir isme izafe edilirse de taksis faydası verir. Taksis hususileşme. Yarı marife diyebilirsiniz. Peki el-mudaf vel-mudaf ileyh. Hâzâ kitabun nahvi. Bu nahiv kitabıdır. Bakın nahv kelimesi eliflamla gelmiş, marifedir. O zaman kitap da marifeleşmiş oldu. Bu sarf değil, bu efendime söyleyeyim tefsir, hadis değil. Bu nahiv kitabıdır. Dolayısıyla kitap marifelik kazandı nahiv kelimesine izafe edilerek. Birincisi kitap muzaf, en-nahvi muzafun.
Safera dayfa Halidin. Dayfa, dayfani, dayfa. İkil veya çoğul olan isimler, yani cem müzekker salim olan isimler muzaf olursa sonlarındaki nun düşer. Dayfanidir aslında, nun düşüyor. Bir daha söylüyorum. İkil ve çoğul olan isimler muzaf olursa sonlarındaki nunlar düşer. Dayfani, dayfa oldu. Tamam mı arkadaşlar? Aşağıda da verecek benzerini. Dayfa Halid'in muzaf ikil bir isimdir. Sondaki nun düşmüş izafeden dolayı. Bu safere yolculuk yaptı. Halid'in iki misafiri yola çıktı gitti. Nahnu biz talibu hakkin. Talibu nedir aslında? Burada da nun düşmüş arkadaşlar. Muzaf olduğu için cem müzekker salim kelime sonundaki nun düşüyor. Nahnu talibu hakkin. Biz hak öğrencileriyiz, hak talipleriyiz. Kaidesine geçiyorum şimdi. 1. El mudafu vel mudafu ileyhi. Tanımını yapıyor. İsmani isimdirler. Beynehuma harfu cerrin mukadderin, arasında, ikisinin arasında mukadder bir harfi cer vardır. İkisinin arasında mukadder bir harfi cer vardır. Ve yusemmel evvelu mudafen, birincisine muzaf denilir. Ve thani mudafen ileyhi, ikincisine muzafun ileyh denir. 2. Yecibu tecridul mudaf min el ve tenvin ve nune-i tesniyeti ve cem müzekker salim. Evet. Üç tane şeyden soyulması, tecrit edilmesi vaciptir. Yecibu vaciptir. Tecridul muzaf. Muzafın yani birinci kısmın soyutlanması. Soyutlanması. Neyden soyutlanması? Min el. El takısı alamaz. Muzaf el takısı alamaz. 2. Tenvin. Tenvinden soyutlanması vaciptir. Tenvin alamaz. 3. Nune-i tesniyeti, tesni yani ikil nunu ve cem zeker salim nunu. Bu ikil ve cem zekerlerin nunlarını alamaz. Bunlardan soyutlanması vaciptir. Muzaf birinci kısım arkadaşlar. El alamaz. Tenvin alamaz. İkil ve çoğul nunlarını alamaz. Kema tera fil emsiletil mütekaddime, geçen örneklerde gördüğünüz gibi. 3. Kad yekunul mudafu ileyhi damiren muttasilen. Muzafun ileyhi bazen muttasıl zamir olabilir.
İkra kitabekke. Kitabekke. Ke muttasıl zamirdir. Kitap kelimesi ona izafe edilmiştir. Muzafun leyhi muttasıl zamir olabilir. İşaret ismi olabilir. Mislu huz biyedi hâzâ, biyedi hâzel a'ma. Biyedi kelimesi hazaya tamlama olmuştur, izafe edilmiştir. Haza işaret ismidir. Anlamı ne? Huz, tut. Biyedi hâzel a'ma. Bu amanın elini tut. Şu gözleri görmeyen insanın elini tut. Burada da yed kelimesi muzaf, haza muzafun leyh. Muzafun leyh burada işaret ismi oldu. Başka ne olabilir? İsmi mevsul olabilir. Örnek, yurfa'u kadru men yectehidu. Sıla cümlesi burası. Kadr men kelimesine izafe edilmiştir. Muzaf, muzafun ileyh. Yurfa'u yüceltilir. Kadru men, o kişinin kadri kıymeti ki yectehidu çalışır. Çalışan kişinin kadri yüceltilir. Kıymeti yüceltilir. Gördüğünüz gibi muzafun ileyh burada ism mevsuldür. İstifham edatı da olabilir. İstifham edatı da muzafun ileyh olabilir. Soru edatları var ya, isim olursa. Kitab-ı men, kitab-ı men ya da kitabe men. Karateden dolayı kitabe yaptık. Mef'ul oluyor karateye. Kitabe men karate. Kimin kitabını okudun? Muzaf, muzafun ileyh men. Men burada soru edatıdır. Kimin kitabını karate okudun? Kitabu veya bi değil de kitabe diye okuduk. Sebebi karatenin mef'ul oluyor. Karate, kitabe. Tefail, kitabe mef'ul. O yüzden mansup okundu. Alıştırmasına geçiyoruz arkadaşlar. Beyyinil mecrure bi harfil cer. Harf-i cerle mecrur olanı açıkla. Vel mecrure bil izafe. İzafe ile mecrur olanı açıkla. Ve muteallika harfi cer. Muteallaka harfi cer. Harf-i cer'in muteallakı yani bağlandığı kısmı açıkla. Vel mudaf vel mudaf ileyhin açıkla. Mimma yeti gelecek olan örneklerde. Birinci ayete bakıyoruz. Örneğimiz ayet. Bismillah. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa'llezî bâreknâ havlehu. Subhanellezî, Sübhandır o Allah ki esra bi abdihi, kulunu seyrettirdi, yürüttü. Leylen bir gece vaktinde minel mescidil haram, Mescid-i Haram'dan ilel mescidil aksa, Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e doğru yolculuk yaptırdı. İsra hadisesini anlatan ayet-i kerime arkadaşlar. Dolayısıyla İsra mucizesini inkar etmek insanı küfre götürür. Çünkü ayet-i kerimede sabittir. Bizi ilgilendiren kısımlarına bakalım. Min mescid, ilel mescid. Car ve mecrur yakalıyoruz.
Muzafun ileyhi de yakalayalım mı? Abdi. Başka nerede var? Şu anda göremiyorum. Evet. Şurada da muzaf var yani kısacası muzaf, muzafun ileyh var. Car ve mecrurları görüyorsunuz. Sübhandır Allah esra bi. Esra bi abdihi. Burada da car ve mecrur var. Bi abdi. Burada da car mecrur var. Aynı zamanda abdihiye izafe edilmiş. Bunları yakalayalım. Car ve mecrur esra'ya bağlanmış burada. Esra bi abdihi. Esra minel mescidi. Esra ilel mescidi. Yani bu esra fiili arkadaşlar hem bi abdi hem minel mescid hem ilel hepsinin müteallakıdır. İkinci örneğe bakalım. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felâ yu'zi cârehu. Kim ki Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa felâ yu'zi, eziyet etmesin cârehu, komşusuna. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi komşusuna eziyet etmesin. Billahi car mecrur arkadaşlar. Başka car mecrur var mı? Yok sanki, değil mi? Evet. Şimdi de muzaf muzaf var mı diye bakalım. Vel yevmil ahiri sıfat tamlaması fela yu'zi carehu. Şurada var bakın. Carhu. Carehu. Komşusuna. Muttasıl zamire izafe edilen bir kelimemiz var. Bunları yakalayalım. Yu'minu billahi. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi billahi yu'minu fiiline bağlanmış. Allah'a iman ederse. Yu'zi fela yu'zi carehu. Carehu car ve mecrur değil de muzaf muzaf. O da aynı car mecrurlar gibi zaten harf-i cer anlamı barındırıyor ya. Yu'zi fiiline bağlanıyor. Bağlandığı fiil fela yu'zi. Tallahi, tallahi Allah'a andolsun ki uksimu billahi gibi dün okuduk da uksimu fiiline bağlanıyor. Andolsun ki innel ilme ilim la hayru ma tala'at aleyhi şemsu güneşin üzerine doğduğu en hayırlı şeydir. İlim Allah'a andolsun ki diyor ilim güneşin üzerine doğduğu en hayırlı şeydir. Evet, tallahi var burada. 1, 2, car ve mecrur arkadaşlar. Uksimu fiiline bağlanıyor. Gizli fiilimiz. Ondan sonra el ilme bunun ismidir. La hayru cümlesi haberdir. Başka bizim yakalayacağımız hayru ma. Burada var bir tane muzaf muzafun ley. La hayru ma. <clears throat> En hayırlı şeydir. Sıla cümlesi o şeyi açıklıyor. Güneşin üzerine doğduğu şey. Güneşin üzerine doğduğu en hayırlı şeydir. Burası yüklem olduğu için dir oldu. İnnenin haberi burası. İnnel ilme dir. İlimdir. Nedir? Güneşin üzerine doğduğu en hayırlı şey Dir. Çevirisini böyle yapmak zorundayız arkadaşlar. Aleyhi car ve mecrur var bakın. Ala hi zamirine cer etmiş arkadaşlar. Tala'ati şemsu, şems bunun failidir. Aleyhi sonradan tala'ati şemsu aleyhi. Bunların hepsini yakalamak lazım. Bunlar hep böyle çeviri ihtimali yaparken tahlil isteyen yapılardır. Car mecrur zaten tala'ate bağlamış. Yakalayabiliyorsunuz. Evet. Dördüncü örneğe geçiyorum. Çok fazla kafada karıştırmak istemiyorum. En azından bu kaba taslak da olsa anlatılanları anlamanız bekleniyor arkadaşlar burada. Çok detaya girsem bu sefer kafa karışıyor. O yüzden biraz daha dikkat ediyorum ki çok dalmayayım. 4. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتُ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. Ayet-i kerimedir arkadaşlar. Kısasta sizin için hayat vardır ey akıl sahipleri. Kısas nedir arkadaşlar? İslam'da, İslam hukukunda, ceza hukukunda kısas vardır. Yani bir adamın elini kesersen senin elini de keser devlet. Adamın kafasını kırarsan senin kafanı da kırarlar. Mecazi söylüyorum ama cezaya ceza. El cezau bi mislil ceza. Bi mislil amel. Evet. Ve lekum fil kısasi hayatun. Sizin için diyor kısasta hayat vardır. Rabbimiz buyuruyor. Ya ulil elbab. Ey akıl sahipleri. Lekum. Evet, lekum var. Fil kısas. Fi kısas. Car mecrur. Başka? Ulul elbab var burada bir de. Ulul elbab tamlama burada arkadaşlar. Ulul elbab, akıl sahipleri. Burada da tamlama var. Bunları yakalamaya çalışın okurken. Es-saf'u anil müznibine min şiyemil müminin. Suçluları bağışlamak müminin şiarındandır. Müminin davranışlarındandır. Anil müznibin car mecrur. Min şiyem car mecrur. Şiyemil müminin isim tamlaması şurası. Bunları yakalamamız lazım tahlilde. Tevekkel alallah, Allah'a tevekkül et. Fis sirri vel cehri. Hem gizli durumlarda hem açık durumlarda Allah'a tevekkül et. Alallah car mecrur. Fis sırr car mecrur. Bunları yakalayalım. Hayrun nasi men yenfa'un nas. İnsanların en hayırlısı insanlara fayda verendir. Hayrun nasi mübteda isim tamlaması.
Men yenfe'un nas. Men haberdir. Yenfe'un nas sıla cümlesidir. İnsanlara fayda veren kişidir. Dir kelimesini haber olduğu için veriyoruz. Hayrun nas isim tamlaması. Muzaf muzaf ileyh. En nas kelimesi marife olduğu için hayru kelimesi de marifeleşmiş. Hayru hayırlısı. Kimin hayırlısı? Neyin hayırlısı? En nas insanların en hayırlısı. Hayru kelimesi aslında ehyarudur. Yani ismi taftildir. İnsanların en hayırlısı, insanlara fayda verendir. Leke aleyye hakkul civar. Senin üzerimde, senin benim üzerimde komşuluk hakkı vardır. Hakkın vardır yani. Leke car mecrurdur. Aleyye car mecrurdur. Bakın aleyye benim üzerimde. Hakkul car komşuluk hakkı. Burası mübteda oluyor arkadaşlar. Haberden sonra gelmiş. Hakkul cari leke hakkul cari aleyye. Aleyye'yi de haber yapıyorum ben. 9. Ve tallahi leekidenne asnamekum. Andolsun ki putlarınızı kıracağım diyor İbrahim Aleyhisselam. Tallahi burada harfi cerdir. Mecrur arkadaşlar. Esname kum isim tamlaması. Görüyorsunuz yapıyı. Esname kum isim tamlaması bu fiile bağlanıyor. Tallahi de uksimuya bağlanıyor. 10. Meşeytu hatten nehri. Nehre kadar yürüdüm. Meşeytu yürüdüm. Hatta nehri, hatta harfi cer, nehri mecrur. Leyse kemislihi şeyun. Leyse yoktur Allah gibi hiçbir şey. Hiçbir şey ona benzemez. O hiçbir şeye benzemez. Burada Cenab-ı Allah'ın sıfatını bize anlatıyor. Leyse şeyun kemislihi. Şeyun burada isimdir. İsim. Bu da haberdir. İsmini raf etmiş. Haberini dolaylı olarak nasb etmiş. Tamam. Ke misli. Ke harfi cer. Misli mecruru. Misil muzaf. Hi muzafun lih. Bu tahlili yapabilmemiz lazım. Leyse şeyun kainun kemislihi. Burada da gizli bir ef'al ammeyi takdir ediyoruz. Ef'al amme veya onun türevini. Temrin lil i'rab kitabu hadihil fetati enzafu min kitabi zalikel feta. Şurası haber, burası mübteda. Bu bayanın kitabı, bu bayanın kitabı şu erkeğin kitabından daha nazif, daha temizdir. Enzaf, nazif, temiz demektir. Tamam, böyle genel yapıyı önce yakaladık. Mübteda haberi yakaladık, bu sefer tahlil ediyoruz. Kitab-ı hadi, kitab-ı hazi tamlama. Hadihil fetat, burası da sıfat tamlaması. Bu muzaf, bu muzafın ne? Bu da sıfatı.
Enzafu haber oldu zaten. Enzafu min. Enzafu min. Min kitabi. Min harfi cer, kitabi mecrur. Bunu yakalayın. Çok detaya girmiyorum arkadaşlar. Sadece bu cer mecrurları ve tamlamaları yakalayalım. لِأَنَّ الْفَتَيَاتِ يَعْتَنِينَ بِالنَّظَافَةِ أَكْثَرَ مِنَ الْفِتْيَانِ. Çünkü bayanlar itina gösterirler temizliğe. Eksera minel fityan, erkeklerden daha çok. Evet, feminist bir yaklaşım ama yanlış değil, değil mi? Evet, burada ne var arkadaşlar? Bin nezafe var, car mecrur. Eksera min var ama girmiyorum oraya fazla. 2. İntazirni hatta gurubeş şemsi, hatta gurubeş şemsi. İntazirni hatta gurubiş şemsi. Şunu böyle bir belirleyelim arkadaşlar. Hatta harfi cer, gurubiş şemsi. Gün batımı. Gurubeş şemsi burada bir zarftır, değil mi arkadaşlar? Gün batımı belli bir zamanı ifade eder. Zaman zarfıdır. Gurubuş şems, gurubeş şems, gurubiş şems üç şekilde de okunabiliyor. Mebni değildir. Hatta'dan sonra geldiği için gurubiş şemsi diye okuyoruz. Bunu yakaladık. İşaretliyoruz. İkra fi kitabeyin nahvi ve tarihi. Oku diyor. Nahiv ve tarih kitabının içinden oku. Ondan oku. Ondan oku yani. Fi kitabeyi. Kitabeyi aslında iki tane ikil kelime. Kitabeyni aslında nun düşmüş arkadaşlar. Sebebi nahiv kelimesine tamlama olduğu için. Muzaf, nahiv muzafın leyh. O yüzden kitabeyni'deki nun düşmüş. Fi de kitap kelimesini cer ettiği için kitaba değil kitabey diye okuyoruz. Cer hali y ile geliyor ikil kelimeler. Zevul ahlakil haseneti yuhibbuhumullahu ven nas. Güzel ahlak sahipleri Allah da insanlar da onları sever. Cümlenin tercümesi bu. Yani şurası haber kısmı arkadaşlar. Burası da mübteda. Zevul ahlaki isim tamlaması. Ahlaki haseneti sıfat tamlaması. Yuhibbu Allahu ve nasu hum fiil, fail, atıf, mef'ul. Bunları da yakalayın. Hum burada şuradaki hum mef'ul oluyor. Yuhibbu fiil, Allahu faili ve nasu Allah'ın üzerine atıf, hum da mef'ul oldu. Evet. Zannedersem anlaşılıyor dersimiz arkadaşlar. Ve konuyu tamamlamış olduk.